Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars cezalı Brawl Stars cezalı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, yani e, ben iki oyun oynayacağım arkadaşlar. Ee, eğer iki oyunun birisinde bile yenilirsem sizler yorumlara ceza yazıyorsunuz ve en çok beğenilen yorumu kendi üzerimde uygulayacağım. Ama arkadaşlar e, yani kanalını kapat, ot ye, geber, öl filan. Ee, arkadaşlar onları kabul etmiyorum. Onun için hadi oyuna başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar iki oyun oynayacağım. Birinde bile kaybedersem ceza, cezaları yazmaya başlayın arkadaşlar. Ee, peki Brawl Stars'ı nasıl A P K indirdim onu da öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar hemen sağ üst köşede bildirimi gelecektir. Ha, isterseniz oyuna başlayalım. Ay. Aldı ya. Arkadaşlar bu karakter gerçekten çok güçlü. Oyunda en sevdiğim karakter bu. Doğradılar bizi ya. Arkadaşlar çok fena yeniliyor. Ya adam öldüremiyoruz ki. Ya görüyorsunuz arkadaşlar. Yeniliyoruz ya. Yenildik arkadaşlar. on beşe sıfır yenildik. Arkadaşlar siz cezalar yazmaya başlayın. Ee, ben video kısa sürmesin diye bir oyun daha oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar sizden tek ricam lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Mesela bundan bir önceki Brawl Stars A P K nasıl indirilir? O videom arkadaşlar yüz doksan dört izlendi. Ama beş like var arkadaşlar. Aa canım çok. Ya aldı ya. Arkadaşlar oyunu ben götürdüm. Kusura bakmayın, oyuna çok dalmıştım. Onun için konuşamadım. Arkadaşlar video kısa sürmesin, isterseniz bir oyun daha oynayalım. Hadi oynayalım. Dediğim gibi siz cezalar yazmaya başlayın arkadaşlar. En beğenilen yorum hangisi olursa e, diğer videomda da e, o cezayı çekeceğim arkadaşlar. Ya ama arkamdan çıktı ya.
Ay canım çok az. Yenildik arkadaşlar. Ya onu alsaydım yenmiştik ya. on bir elmas da bunda arkadaşlar. Çok iyi oynuyor. Arkadaşlar ya. Hiç kimse ona dalmıyor ki. Gene yenildik. Arkadaşlar bu oyunun prosu değilim. Neredeyse yeni başladım. Onun için. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı olma, unutmayın. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.